2005 yılında İstanbul Üsküdar'da kurulan ve yıllar içinde farklı illerde şubeleşen, inşaat sektöründe yapı denetim alanında hizmet veren bir firmayı ziyaret ediyoruz. Firmanın müdürü inşaat mühendisi Güven Saygın'ı tanıyor ve kuruluş öyküsünü dinliyoruz.
Merhaba, ismim Güven Saygın. Ankara'da doğdum. İlk öğretim eğitimimi orada tamamladım. Üniversite hayatını Samsun'da devam ettirdim. Daha sonrasında işte yapı denetim işleri için İstanbul'a döndük. Trabzonluyum. <laughs> Her Trabzonlu gibi biz de inşaata meraklı olarak büyüdük. Bu sektörü seçtik. Ve 2009'dan beri de bu sektörde aktif olarak çalışıyorum.
İstiyorum. Neden bu sektöre girdiniz ve firmanızı nasıl kurdunuz?
Firma 2005 yılında dayımla birlikte başlayan bir serüveni var. Biz de 2009 yılından itibaren bu sektöre onun vesilesiyle başlamış olduk. 2010 yılında yapı denetim sektörü tüm Türkiye'ye açılmaya başlayınca biz de o zaman işte arkadaşlarımla beraber bu sektörde daha da büyümek için bütün illerde işte faaliyet göstermeye çalıştık. O dönemde 13 ilde faaliyet göstermeye başladık. Şimdi de işte bazı illerde değişerek 7 ilde aktif olarak 17 bir firmayla birlikte yapı denetim işini devam ettiriyoruz.
Peki bu 7 ili açalım mı?
7 il şöyle, İstanbul aslında bizim ilk çıkış noktamızdı. İstanbul, daha sonrasında İzmir, Afyon, Manisa, Isparta, Mersin, Çanakkale devam ederek büyümeye çalışıyoruz bu sektörde. Yapı denetim mühendislik firmaları adı altında olduğu için hizmetlerimiz genelde binaların daha sağlıklı bir şekilde denetim yaparak daha sağlam, daha sağlıklı bir binalar oluşturmak ve bu doğrultuda son kullanıcı olan kişilere daha sağlıklı binalarda yaşama imkanı sağlamak için onun üzerine biz devam ediyoruz çalışmalarımızı.
Türkiye genelinde kentsel dönüşüm hizmeti veren firmanın faaliyet alanlarını, çalışmalarını ve yapı denetimin hangi görevleri üstlendiğini Güven Saygın'dan öğreniyoruz.
Biz yapı denetim faaliyeti proje çizim aşamasından başlayarak binanızın son kullanıcının anahtarla girebileceği, kapısını açıp girebileceği zaman dilimindeki bütün imalatların detaylı kontrolünden geçiyor. Bünyemizde elektrik mühendisi, makine mühendisi, mimar, inşaat mühendisi barındırıyoruz.
Bunların hepsinin denetimi binalarla alakalı bütün aşamalarda denetim yapılarak son kullanıcıya teslim ediliyor. İskan alınana kadar bu denetim sürüyor. Binalar iskan aldığında yapı denetimin görevi tamamlanıyor. Fakat 15 sene boyunca yaptığımız binalardan sorumluyuz. Bu da devam ediyor yani. Bizim yaptığımız faaliyet bu. Kullanıcılarda son kullanıcıya kadar kısmı.
Bir inşanın başından sonuna kadar siz o süreçte hakimsiniz aslında.
Evet.
Peki biz bu süreçte sizin takıldığınız denetlemeler var, sizin takıldığınız kısıtlamalar da var. Biraz da bunlardan bahsedelim mi?
Biz yarı resmi kuruluş olarak geçiyoruz. Bizim aslında bağlı olduğumuz bakanlık Çevre Şehircilik Bakanlığı. Biz Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bağlı olarak çalışıyoruz. İlgili idareler de bulunduğu lokasyondaki inşaatlardan sorumlu oluyor. Biz inşaatların denetimini yaptığımız seviyeleri ilgili idareye sunuyoruz. İlgili idare de onayıyla birlikte iskana kadarki süreç devam ediyor. Ama yetkin olarak biz Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bağlı olarak devam ediyoruz. Yani şunu söyleyebilirim, bakanlığın alt kuruluşu olarak hizmet veriyor yapı denetim firmaları. Biz bugüne kadar çok şükür 7 ilde aktif olarak 17 firmayla beraber devam ediyoruz faaliyetlerimize.
Peki denetim firmalarının yükümlülükleri nelerdir?
Yükümlülükleri şu, denetim firmaları statik binanın taşıyıcı sistemleriyle en çok yükümlü olduğu kısım. Çünkü statik yapısından binanın 15 sene, binayı bitirse bile 15 sene sorumlu olan firmalar. İnce imalatlarla ilgili de bina bittikten sonra 2 sene boyunca ince imalatların sorumluluğu yapı denetimin üstünde. Bunlarla alakalı projesine uymayan bir durum olduğunda tespiti halinde yapı denetim firmaları bu konuda ağır yaptırımları olan firmalar. Yani hukuki olarak da ağır yaptırımları olan firmalar. Tabii ki yani yapı denetimin bu sorumlulukları olduğu kadar da yetkileri de var. İnşaatlarda eğer olası bir hatalı bir durum görürse gerekli tutanaklarını tutarak inşaatı durdurabilir, zapt altına alabilir. Ve o konuda müteahhitin devam edebilmesi için gerekli düzeltmeleri yaparak tekrar inşaatına devam etmesi lazım. Yani yapı denetimin elinde aslında müteahhitler. Bu sistem aslında 2019'da değişti. 2019'a kadar yapı denetimi müteahhitler veya mal sahipleri seçebiliyorken 2019'dan sonra artık merkezi dağıtım sistemine geçti bu. 2019'dan sonra artık hiçbir müteahhit arkadaşım, eşim, dostum bu firma deyip seçemiyor. Havuzdan otomatik olarak dağıtım yapılıyor. Dolayısıyla yapı denetim ne müteahhit tanıyor, ne müteahhit yapı denetimi tanıyor ya da inşaat bitene kadar o diyaloglar kurulamıyor. Daha sağlıklı yapılar oluşuyor. Aslında herkes işini yapıyor. Müteahhit binasını bitiriyor, yapı denetimi binayı düzgün şekilde denetliyor.
Bu aradaki ticari ilişkinin kalkması yapıların daha sağlıklı, daha sağlam yapılar haline dönüşmesini sağlıyor tabii.
2000'den fazla kentsel dönüşüm projesi yapan firmanın müdürü Güven Saygın, yapı denetimin mutlaka yapılması gerektiğini vurguluyor ve sözlerine şöyle devam ediyor.
Peki siz İstanbul'da kentsel dönüşüm alanında 2000'den fazla projede çalıştınız. Evet. Bu projelerden de biraz bahsedelim mi?
Bu projeler şöyle, zaten resmi anlamda yapı sahiplerinin yetkili firmaya başvurmasıyla başlayan bir süreç bu. Mal sahipleri burada binalarının çürük olup yenilenmesi için bir müteahhitle anlaşıyor ve yetkin bir firmaya başvuru yapıyor. Bize yaklaşık 2000'e yakın bir bina mal sahibi başvuruda bulundu. Biz bu binaları inceledik. Bu binaların %99'u diyebilirim 2000 öncesi yapılmış bina. Yani 99 depremini yaşamış binalar. Haliyle inceleme yaptığımızda gerek beton kalitesi gerek demir kalitesi olarak çok kötü sonuçlar karşımıza çıktı. Yani aslında şöyle bir şey yapılması lazım. Yani bu sonuçların böyle halka gerek basın organlarıyla yayınlayabilsek böyle, keşke gösterebilsek bakın içeride ne var falan diye. İnsanlar böyle durumu daha iyi idrak edebileceğini düşünüyorum. Çünkü binaları dıştan baktığınızda dıştan çok güzel boyanabiliyor, dıştan çok güzel süslenebiliyor ama içinin ne durumda olduğunu o röntgeni çekince anlayabiliyorsunuz. Yani insan vücudunun içindeki rahatsızlığı bilemeyebiliyor. Yani röntgen cihazına gidiyorsunuz, tomografi çekiliyorsunuz vesaire. Öyle anlayabiliyorsunuz. Aynı binalarımızı da bizim yaptığımız işlem de bu aslında.
İsteyen herkes yapı denetim firmalarıyla çalışabilir mi?
İsteyen herkes değil, binaları yenilemek, yeni bir inşaat yapmak isteyen herkes bir yapı denetiminde çalışmak zorunda. İşin güzel kısmı da bu. Yani yeni etrafınızda gördüğünüz her inşaat bir yapı denetime tabi ve o yapı denetim gerek demirinden gerek betonundan numuneler alarak o binanın projesine uygun olup olmadığını denetliyor. Onun rahatlığıyla yeni yapılan inşaatlarda gönül rahatlığıyla yaşayabiliriz yani sorun olmayacaktır yani.
Son olarak ne söylemek istersiniz?
Ben aslında şöyle, yani mühendislik mesleğine güvenmelerini isterim. Müteahhit işi değil, mühendis işi olmasını. Mühendislerin önemini sadece depremde değil, deprem olduktan sonra da, deprem bittikten sonra da hatırlamalarını, bu doğrultuda ne yapmaları gerekiyorsa sadece maddi olarak değil, can olarak düşünmelerini isterim. Bizim bu konuda mühendislik kapımız her zaman açıktır.
Bu konuda destek isteyen bütün izleyicilerimize destek vermeye hazırız. Ne gerekiyorsa yapmaya hazırız bu konuda.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki programda görüşmek üzere.